Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz. Oyunun amacı yataklarınızı korumak ve başka takımların yataklarını kırmak arkadaşlar. Yalnız yataklarınız kırılınca bir daha uyuyamazsınız. Uyuyamazsanız da ölürsünüz. Mesela demin kaybettim. Nasıl kaybettim? Yatağım kırıldı. Sonra aşağı düştüm. Adam geldi. Allah. Bismillah. Ya ilk altını alamadım. Buraya dört tane yetiyor. Burası çok kısa arkadaşlar. Hadi koş. Enemy what the fly. Oh, won't you die? Evet arkadaşlar, şu an burada uçtuğumuz için bunu diyesim geldi. Çok komik ama. Enemy what the fly. Wee! Yubi. Arkadaşlar oyunda benim taktiğim ilk önce ilk önce ilk önce ilk önce yatağımı obsidyenle kaplamak. Obsidyenle dört tane şey istiyor. Zümrüt. Burada ortaya yol çeken yok mu bizden başka? Burada yatağı koruyorsunuz mu? Aferin. Oğullarıma. Kim öğretmiş acaba? Gençler, daha fazla Minecraft ya da Roblox videosu istiyorsanız like atmayı ve oy, abone olmayı unutmayın. Neyse ya, zümrüt daha önemli. Bizimkiler halleder abi. Zaten kıramazlar. Enemy what the fly. Evet, Burak iş başında. Ne dedim ben? Bizimkiler bitirir onu. Pataküte bir vurur. Tamam. Başka bir şey almayacağım. Mükemmel bir gol. Allah Allah. Gençler bu arada e, genellikle sadece pazar günleri video gelmeye başlayacak. Çünkü okullar açıldı biliyorsunuz. Ben de okula gitmek zorundayım. Ama çekmeye çalışacağım sizin için. Hadi. Ödüm koptu düşeceğim diye. Var ya. Arkadaşlar ben biraz... Bir git be. Pislik. Bu arada dört tane oldu. Ama ben hemen bir yere gideceğim arkadaşlar. E, maviler yatan gün mü? Gerçekten mi? Abi bunlar ezik çıktı. Biraz fazla ezikler gibi geldi bana.
Yün nerede? Makas mı? I'm what the fly. Ay. Ödüm koptu. Hı, nereye kırdınız? Üf, boşuna yol geldik ya. Neyse makas işliyor ya. Allah! Allah! Abi kendine bir şey alırsan seni döverim. Yumurta mı aldım? Hadi ben bunu aldım. Yani normal şey sandığa koydum. Şimdi ben bunu aldım. Hı, ne yapacağım? Adam senin eşyanı çaldı. Şimdi bittin. Yani şunu bir atacağım. Nereye atalım? Allah. Nereye gitti ya o? Gerçekten mi ya? <laughs> Adam buradan gidiyor. Bir dakika. Ben bunu bunu alacağız oğlum. Hı. Tamam, obsidyenimizi aldık. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şöyle gizleyelim de görmesin. Sonra adamlar bir bakacak, kazacak böyle. Hayır, obsidyen. Bu arada dört obsidyen daha lazım. Tabi bizimkiler bana bırakabilirse. Bak ben hepimizi düşünüyorum ama siz kendinizi düşünmüyorsunuz. Bak adam elmas kılıcını almış ya. Dur, o elmas kılıç mı? Adam elinde blok taşıyor ya. Blocuk. Seni döverim. Bir dakika, onlar neyle kaplamış? Gençler, sarılar tahtayla kaplamış ya bir. Yani bir ezsek geçsek diyorum da. Yaparız bence. Hallederiz. Yalnız yarısı obsidyenle kaplı değil. yüzde yüz kırarlar bizi arkadaşlar. Bir dakika hemen geliyorum. Bu da burada biraz kalsın.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi şunu al. Bunu al, bunu al. Tamam. Hayır, saldırıya uğradık. Bak, bak. Şu an şey olmasaydı, şunu olmasaydı yani bitmiştik. Adam yalnız önlemi alıp gelecek kesin. Ha yok, gelemeyecek. Gebermişler. <laughs> Ha ha ha. Abi en önemli şeyi unuttuk var ya. Blok almayı. <laughs> Ya abi çok komik ya. Biraz makas işler. Makas işleri bin iki yüz otuz dört. Ne ara kırdınız kırmızı takım? Oğlum bizim takım vallahi adam. Bu arada biz kazandık. Evet. Oh yeah. Yo bir düşüyordum. Allah. Onun kaç tane kılıcım var? Dur bununla yay alalım ya. Biraz şöyle. Sağına bir şey koydunuz mu? Koymadınız. İki altın biz. Abi adam kendine altın elmas don çekmiş. Abi bunlar kötü bir şey ya. Ne yapıyorsunuz? Hani bana? Hani? Ha? Hani? Şu an kaç takımdan olsaydım içinden geçmiştim. Hadi bakalım. Ok, ok bu arada aşırı işimize yarayacak. Ateş topu da yarar. Yarar geçer abi.
Nerede savaş var? Hemen. Ha? Nerede? Benim kankamı kim aşağı attı? Lan Türkiye'yi kim aşağı attı? Oğlum. Kendisi mi düştü? Ne oldu ya? Bizden mi? İki tane var. Adam gökkuşağı çizmiş baksana. Gökkuş... Bir dakika, niye adam diyorum ben çizim onu. Güzel, dört tane. Bununla şu an obsidyen yapmama gerek yok. Elmas kılıç alacağım. Evet, kazandık. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla Bed Wars istiyorsanız like atıp aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.